Diyor. 1982 Anayasası gerek hazırlanışı gerekse özü ve içeriğiyle demokratik olmayan bir anayasadır. Şimdi burada aynı şeyi biz de söylüyoruz. Sayın Hülya Hökenek de söylüyor, dinleyicimiz de bunu söylüyor. Böyle bir anayasa demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işleyişini önleyici niteliktedir. Ben de bunun altına imzamı atıyorum. Bu nedenle anayasa değişikliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aşması gereken temel sorunlarından biridir. Evet, ben buna da katılıyorum. Ayrıca bu meclisin oluşumu sırasında genel seçimler öncesinde, yani bu 91 seçimlerinden söz ediyor.
Tamam.
Bugün parlamentoda temsil eden bütün partiler anayasa değişikliklerinin zorunlu olduğunu kabul etmişler. Halkımıza bu yönden söz vermişlerdir. Biz de söz verdik. CHP de söz verdi. Bugün meclisteki bütün siyasi partiler de yine o sözü verdiler. 1982 Anayasası'nın sınırlı düzeltme ve iyileştirmelerle demokrasiye ve hukukun temel ilkelerine uygun duruma getirilmesi hemen hemen olanaksızdır. Bu anayasa temel anlayışı, bakın temel anlayışı, yapısı, dili ve yazılışı bakımından tümüyle yeniden ele geçirilmeli ve yazılmalıdır. Biz de buna katılıyoruz. Nitekim 2007 seçimine giderken halka yeni bir anayasa önerisi götürdük. Daha doğrusu böyle bir taahhütte bulunduk.
Taahhütte bulunmuştunuz.
Sonra bilim adamlarına bir taslak hazırlattık.
Evet. Evet. Çok ciddi bir ekip de çalışmıştı orada o dönem.
CHP orada da malum tavrını takındı. Şimdi bakın, parlamentonun bugünkü oluşumu itibariyle bu kapsamda bir değişiklik için uzlaşmaya varmanın güçlükleri olabilir.
Evet.
Bu durum göz önünde alınarak ve mevcut koşulların el verdiği ölçüde yapılabilecek bir iyileştirmeye katkıda bulunmak amacıyla bu öneri oluşturulmuştur. 1993'te SHP diyor ki tümüyle değiştirmek için mecliste bir uzlaşma bulmak zordur. Onun için kısmi değişikliklerle ilgili bir öneri sunuyoruz. Anayasa değişikliklerinin savsaklanması, çözüme bağlanmaması, bakın ağırlığı artan ortak sorunlara yol açmaktadır. Buna da katılıyorum. Giderek bir rejim bunalımına dönüşme tehlikesi göstermektedir. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi önündeki bu soruna el koymalı ve çözüm arayışlarını geciktirmemelidir. Bakın <clears throat> Hülya Hanım, 1983 ile şimdi arasından ne kadar zaman geçti? Tam 17 yıl geçti. Bak 17 yıl önce CHP diyor ki bu nedenle Türkiye